Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Recep. YouTube'a tekrar döndüm. Sizlerle beraber oyunlar oynayacağız. Mesela Clash of Clans gibi, PUBG Mobile gibi. Haftaya sisteme ayarlayabilirsem PUBG'de canlı yayınlar açacağız. Hepinizi beklerim. Takipte kalın yani. Şimdi sizlerle beraber Clash of Clans'ta ilginç bir klan başkenti bug'u göstereceğim. Çok acayip bir bug. Melan diye biri gelmiş klanıma. Yani nasıl yapmış bilmiyorum ama klan başkentinde toplam 34 tane savaş yapmış. Tek bir hesaptan. Bak şöyle. Birinci benim hesabım zaten. İkinci Melan. Bak böyle gidiyor Melan Melan diye. Tam 35'e kadar Melan. 34 tane hesaptan yapmış. Daha doğrusu hesaptan derken yani bir hesaptan 34 kere savaşmış. Nasıl bir bug yapmış hiç bilmiyorum ama çok garip. Şimdi az önce bir savaş yaptım. Onun tekrarını izleyelim mesela. Buradan balonları attım. Sonra Zeppelin. Süper okçu ve orman binicisi kullanıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir ordu. Çok sağlam bir ordu. Evet, burada klonladım. Belediyeyi falan aldık işte. İndirdi şu an belediyeyi. Okçular. Güzel. Biraz ilerletelim. Buradan orman binicilerine saldırıyorum arkadaşlar. Atıyorum. Orduyla birlikte atıyorsunuz arkadaşlar kahramanları. Ayrı ayrı atmayın. Hepsini kraliyet falan. Burada koruyucuyu basıyorum. Çünkü savunma çok vurduğu için orduma koruyucuyu basmak zorundayım. Yani ordu erimesin diye. Güzel bir ganimet aldık buradan. Evet. Böyleydi arkadaşlar. Savaş. Daha çok savaş ve kupa kasmamı istiyorsanız daha önce efsanede Türkiye birincisi falan olmuştum.
Şu an oyunun şeyi çıktı ya. Mesela nasıl diyeyim? İyice boku çıktı yani. Şu orman binicisi her türlü köyü fulluyor. Bir de yeni büyü geldi. Bunlara köy dayanmıyor yani düzen. Sürekli üçlüyorlar. Yani kupa kasmanın bir anlamı kalmadı. Ama siz isterseniz kupa kasarız. Fark etmez yani. Burada benim klanım arkadaşlar. Bayağıdır oynamıyorum. Gelmek isteyen varsa, oynamak isteyen ya da eklemek isteyen beni. Profilim bu. Ekleyebilir. Klana alım yapabilirim. Klanı tekrar canlandırabiliriz. Mesela şurada bizim abimiz var. Nerede o? Bayağı bir hesabını yükseltmiş herhalde. Kral Teo diye. Onun da YouTube kanalı var. Baldırcan TV diye. Onu da açıklamaya bırakırım kanalına. Ona da bir abone olursanız seviniriz. Bu abim klanı yönetiyor şu an. Yani başkent falan açıyor. Oynuyor hesabı. Oynamak isteyen varsa klanı alabiliriz yani. Klanı alım vardır. Bu kadar arkadaşlar. Klan başkenti bug'unu göstermek istedim size. Çok ilginç bir bug. Kimse bilmiyordur umarım. Öyle tahmin ediyorum. Evet, bu video böyleydi. Daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler de. Görüşmek üzere.